Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ETS2 araç modu ve harita moduyla karşınızdayım. Bugünkü aracımız Tofaş Doğan SLX aracımız ve BMW M5 F90 araçlarımızı kapıştıracağız arkadaşlar. Rotamızı gösterelim. Şöyle bir rotamız var. Hem burada hem de burada kapıştıracağım. Bakalım nasıl bir performans sergileyecekler. Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Aracımızı şu şekilde gösterelim. Güzel bir aracımız var kardeş. Arkada ne yazıyor? Legal, garibanizm, sülalemiz rahat. <laughs> Aynen kardeşim, rahat yok. Erkek işi, erkek işi mi? Erkek işi, o ne lan öyle? İyi mi böyle? İllegal, saçmalama. Altta da ne yazıyor tam göremedim. Evet. Aracın içi de bu şekil gençler. Güzel bir aracımız var. Burada BMW direksiyonu. Yakışmış mı? Yakışmış. Bunun iki slotu var arkadaşlar. Ben bunu seçtim. Diğerinde sizlere kalmış. Bu iki modun, harita ve araç modunu. İki araç var bu arada. Bunların linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan indirebilirsiniz. Aracın sesini dışarıdan duyalım. Kontağı açıp marşa basalım. Aydınlatmalarımız da bu şekilde arkadaşlar. Havayı bir akşam yapalım biz. 0-0. Oy abi çok iyi. İçi de bu şekil. Aydınlatma yok değil mi? Aynen yok. Tofaş'tan aydınlatma beklemesin daha ya da. Selektörümüz böyle. Başka yok. Geri aydınlatmaları kapatalım. Havayı gündüz yaptık. Şimdi kornasına bakalım. Tek bir kornası var arkadaşlar. Evet. Haritayı açalım. Vitesi 1'e atalım. İmdatı da salalım. Bunda imdat yok ama vites el frenini indirelim. İnik mi zaten biz çekmişiz. Bu arada aracımız dip baskı arkadaşlar. Umarım yolda altını vurmaz. Vurursa işimiz kötü dayala. Bir dakika, rotada bir karışıklık mı var? Bana mı öyle geliyor? Buraya gitmemiz gerekmiyor muydu dayı? Allah Allah. Rota kafa yemiş lan. Şuradan U çekelim dur. Ufaktan bir anladık arkadaşlar. Gençler siz de videomuza like atmayı unutmayalım. Bak like'lar gelmiyor ya. Arkadaşlar bir like atın, ne oldu? Bir like'ı bana çok görmeyin ya. Bak 40 like bekliyorum ha. Atın bakalım like'ınızı. 100 izleniyor, 200 izleniyor like. 30 zor geçiyor ya. Arkadaşlar lütfen yapmayalım. Like atalım ya.
Sağdan solda kardeşla. Sağdan sollayın da ne bileyim. Yavaş tırcı. Aa! Ha benim suçum. Sıkıntı yok. Altında vuruyor ya. İleride kasisimiz var. Biz Ankaralıyık dayı. Biz düz girmeyiz. Şöyle yanlamasına gideriz. Yes, bir de olduğu için mi gitmiyor? Niye gitmiyor bu ya? Oğlum gitsene. Sakat mısın lan? Ha hele şükür. Ne olmuş burada ya? Kaza olmuş. Geçmiş olsun ne diyeyim. Burada kasis var. Vay arkadaş ya. Ulan oğlum. Altını vurmasa iyiydi kardeş la. Abi bunda bir bug mı var ne anlamadım ki. Hemen gitmiyor. Dün video gelmedi arkadaşlar. Birkaç işim vardı. O yüzden video çekip yayınlayamadım. Bugün de akşam çekiyorum. Video içeriği bulmaya çalıştım daha doğrusu arkadaşlar. Ne videosu çeksem, ne videosu çeksem falan. Dedim bir kapıştırma videosu gelir mi gelir. Bunu çekmeye karar verdik. Şu anda 6. vites 190. 200 görecek mi? Göreceğiz. Nasıl cümle oldu la? 200 görecek mi? Göreceğiz. İnşallah görürüz. Bilmiyorum. Abi şuradan. Oy iyi geçtik. Hep de sağdan sollamayalım. Biraz daha makas atalım değil mi dayı? Aa 200 gördü. 210. Hafif de rampa var ya. Ona yararlandı. Allah. Yapma. Yapma.
Hah. Bir de şöyle ana. <laughs> Lan lan. Abi kendine gel oğlum. Ay bir de direksiyon öyle bir sert ki. Ana. <laughs> Oho adam gitti lan. Adam 20'a gitti. 20'a gitti de işte. Öyle söyledim. Adam öyle bir kenara fırlattım ki. 20'a gitmiş gibi oldu. Hemen müzik açar mıyız dayı? Bir telifsiz. Bu şarkı telifsiz miydi bilmiyorum da. Bir bakalım. Hangisiydi ya? Yavaş geçelim de. Atlamayalım. Biz hep efkarlıyız dayı. Efkar şarkılar dolu bizde. Az çok böyle pop şarkılar var ya. Allah Allah bulamadım lan. Macenna ismi de. Araya mı kaynadı? Bilemedim. Allah Allah. Bulamadım lan. Vallahi yok. Burada olması gerekiyor lan. Tövbe bismillah. Allah Allah. Ha buldum. Hadi açalım. Haydi gençler. Vurma. İyi tamam yoldayız. Uho. Vurma lan. Hayır. Lan bir de zor topluyoruz ki dayı. Bas abi bas. 180. 190. 192. Hafif bir rampamız var. 190'a geri indi. Ha tamam. Bir kulakta şey var arkadaşlar, temassızlık var. Bir gidiyor geliyor.
Geçemez buradan. Sağdan. Aman! Onu oraya kim koydu? Hangi pezevenk? Geç şuradan. Evet şimdi asıl kapışma yoluna geldik mi? Sen vuracaktık az gaz. Umarım bu şarkıda telif yemeyiz. Bilmiyorum artık. Neyse sağlık olsun ya. Ne diyeyim. 182. Aman. 206 görmüştük. Aynen. En yüksek 206 gördük. Sonra kaza yapmıştık. Daha gider miydi bilmiyorum. Rampa gördüğü an giderdi gibime geliyor. Oy direkt altına geçti. O neydi lan öyle? Lan telif yiyeceğiz. Aman oğlum dur lan. Tekrar şunu. Sancaktan telif yiyorduk az kalsın. Hop dinlerken bir anda Arabex. Arabex değil lan işte. Trafik bayağı yoğun ya. Umarım karşıdan gelen yoktur. Var. 193. Aman abi aman. 195. 206 geçecek mi arkadaşlar? En yüksek hızımız 206 idi. 191'e geri indi 190. Hadi oğlum lan hadi ya. 200'ü görürsün sen hadi. Bas. Hadi bebeğim hadi.
Şuradan geçelim. Aman. Sağdan direkt. Bir de direksiyon titriyor ha. Sıfır geçtim. Aman. Bu kapıştırma serisinin devamı gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Lan lan lan. Aman. Abi ya öf. Trafiği bir tık düşüreyim ben ya. Oha 9'muş. 2 yaptım hadi. Ne ara 9 yapmışım lan ben trafiği. 150. 5. viteste en yüksek 160'ı gördü. Evet. Şimdi 6. 6. viteste en yüksek 206 gördük. Bakalım 206'yı geçecek mi? Biraz trafiği düşürdüm ya. Umarım basabiliriz. Lan yine telif yiyeceğiz. Kapat. 190. Hız düşüyor ya. Oy. Eğimli yollarmış. Altını vuruyor vallahi. Aha kasis. Yine şöyle anlamasına oh. Altını sürtecek zaten bu kasislerde. Yoksa olmaz. Hele ki Tofaş kullanıyorsan dayı. Sinyal verdiğime dair bir gösterge falan yok ya, şuna bak. Biraz daha kaliteli olabilirdi araç. Solda yansıma falan var. İç dizaynı biraz daha kaliteli olabilirdi. Ama yine de ellerine sağlık. O kadar yapmışlar, emek vermişler. Evet, hafta bir rampa. Buradan aldığım hız kadar yedek rampada geri düşürecek.
Ya 190'a indi geri. Vay arkadaş. Bir de dıştan gösterelim. Böyle. 192. Şuraya geldik direkt. Oy. Oho, taklattık lan. Lan beni geçtim. Önümdeki arkadaş geri ters dönmüş. Nasıl becerdik lan biz bunu? Dayı sen ne düşünüyorsun? Ne bileyim ben abi. Evet arkadaşlar, sıradaki aracımız Passat B8 aracımız var. BMW M5 F90 aracımızı çalıştıramadık arkadaşlar. Mod çalışmadı bu sürümde. Neden çalışmadı bilmiyorum. Bu konuda bir fikrim yok. İki Audi'yi denedim. O da çalışmadı arkadaşlar. Mecbur. Bu modu aktif ettim. Bununla kapıştıracağız. Evet. Zaten ben bu modun videosunu çektim arkadaşlar. Bu modu bilmeyen yoktur galiba. Yoksa eğer onlar için aracı şöyle tanıtayım arkadaşlar. Aydınlatmalarımızı açtım. Aracımızın dışı bu şekilde şöyle. İçi de bayağı kaliteli. Emek kokan, kalite kokan güzel bir araç. Kontağı açıp marşa basalım. Yine aynı rota. Şöyle göstereyim. Bu aracın linkini de açıklama kısmına bıraktım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Ulan bizim alaşımız kaza yapmış. Geçmiş olsun dayı. Vay arkadaş ya. Haritayı açalım. Bir dakika, havayı ben bir gündüz yapayım ya. 26 ne la? Bunu yanlış yapmışım büyük ihtimal. Bunu da tamam. Koltuğu biraz indirelim. Şöyle. Heh. Hadi bakalım. Let's go dayı. Şimdi kaçta gittiğimiz görünmüyor la. Yok neyse. Açtığımız haritadan bakacağız. Tofaş'ta en yüksek hız 206 km hız gördük arkadaşlar. Bakalım bunda kaç göreceğiz. Geçer büyük ihtimal ya. Baksana abi. 4. viteste 150'ye dayanıyor. Buradan da böyle çapraz. Oy, altını felaket vurduk. <laughs> Aracın altı gitti dayı.
İleride de bir tane vardı. Aynen. Oradan geçelim böyle. La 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 la. Ana. Lan tahlaya geldi ya la. Neyse dur şöyle alalım. Arkadaki tırı da durdurduk la. Üçüncü viteste kaç görüyor? Oo, 150 görüyor. 150 de geçiyor hatta. 160 görüyordur. Vites atmazsak görecektik. Oo abi bu geçer. Bu bayağı iyi. 220. Abi. Tüh. Neyse bas abi bas. Daha yolumuz uzun. Daha deneyecek çok yolumuz var. Dördüncü viteste 190 gördük. 200 görecek mi? Vallahi 200 rahat gördü ha. Hatta o 200'ü geçti bile ulan. Motor elimize kalacak. 220. Sen ciddi olamazsın. 230. Araba ses gitti lan. 4 at abi. Rahatlasın. Bunda bir rahatlayamaz ki vitesi. At 6'ya dayı. 250. Aman aman. Yapma sakın. Hayır. La hayır <laughs> yapma ya. Oy. Düz dur. Düz. Ulan ne zaman düz dur desem ters duruyor ya. Tersten geri düze çekmiyor kendini. Şans işte. Sen istersin olmaz. Bayağı hızlı ha. Vallahi. 250. Vallahi 300 görür müyüz ki arkadaşlar? Bir dakika ben şu bir trafiği kapatayım ya. Abi. Tam trafiği kapattık.
253. 260. Vallahi 300 görür gibi de işte yolu da şeye var. Böyle hafiften viraja falan. Onlar hız kesiyor maalesef. Abi ya. İleriden sağa döneceğiz. Neyse, yapacak bir şey yok. Aman aman. Aman abi aman. Ne oluyor lan? Ağırlaştırmış. Videodaki <laughs> dönen araçlar gibi. Yavaş yavaş dönüyor. Vitesi arkadaşlar, direksiyon döndürmedim. Neden döndürmedim? Takla atardık. Gerçi şimdi de attık da. Fayda etmedi bir şey. 180. 220. 230. En yüksek 260 gördük değil mi? Sanırım öyleydi. En yüksek 260. Aman. Sıkıntı yok. Bas abi. 251, 252. Hafiften bir rampa var. Bunlar hızımızı alacaktır vallahi. <laughs> Abi. Ya Allah Allah. Sinirim bozuldu. Abi temiz 300 göremedik ya. 180. Rotamızı bir açalım. Daha varmış ya.
M'de çalışıyor değil mi? Yok, bir dakika. Ama Mutlu'da çalışıyor. Araçta giderken yine harita açılıyor da. Opaklı düşük şekilde. Mutlu'da çalışıyormuş sadece. Onu anlamış oldum burada. 251. Hadi abi hadi. 260 gör hadi. Hadi 260. Aha 260 gördü. Abi 260 görüyor. Tam yakın oluyor, geri hız kesiliyor ya. Lan gaz pedalına kıracağım hadi lan. 260. Geç hadi geç. Ulan senin var ya ben. Yemiyor abi, yemiyor. Yetmiyor. Uy ne gidiyoruz lan? Adam ne oluyor lan? Adam altta gidiyor. Jet ski'de gidiyor sanki. Jet ski mi ski mi ski. Takla atacağız. Oh aferin ah. Çok güzel. Çok güzel oldu. Ebenin şeyini tersten gördün. Ağlama şey geldi. Bu tırcı var yani. Aa, alayın. <laughs> O geldi aklıma. Buradan uçarak geçeceğim. Bak uçarak. Lan! Lo. Az bir havalandı, geri kendini kurtardı. Ulan arkadaş yok. Ne tarafa doğru gidiyorum lan? Bu tarafa. Bu yanlamıyor. Tofaş yanlıyordu. Onu oynamadan önce birkaç deneme yaptım arkadaşlar. Şöyle yanlıyor ya. 200. Benzini de vallahi kokluyor ha. Su gibi içmiyor. 240. 250. Yok abi. Az önce de gördünüz zaten. 260'ı geçmiyor.
Şeyimiz var. Çok güzel geçtik. Dayı. Ulan Tofaş bizi burada bitirmedik mi? Burada bitirdik. Bunu da burada bitirelim hadi. Ben şöyle bir çekeyim şu aracı. Bu nasıl çekme şekli lan? Evet arkadaşlar. Şöyle parkımızı aman. Tamam. Çok güzel. Abi direksiyon bir sertleşiyor bir yumuşuyor. Tamamdır. Şimdi yaptık. Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.